Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yeni bir videoyla karşınızdayız Esaret dizisinin oyuncusu Muhassin Amarabat tatilden yepyeni görüntüler paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Muhassin Amarabat'ı sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca dizimizin oyuncularından gelen yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutluluk.